Mehmet Can. Mızrak, Mızrak. Takım. Burada şimdi fırın küreği yapıyorum ben. Fırın malzemesi yapıyorum. Lahmacun malzemesi yapıyorum ben. Heh, şu anda. Ondan sonra eskiden tula kalıbı yapıyoruz. Harman tula kalıbı. Şimdi bitti. O bitti. Kalar çıkınca bu sefer tula, harman tulak bitti. Evet. Şimdi fırın küreğe devam.
Yaşındasınız?
73. Bundan beri ben buradayım. Çocuğumdan beri. Heh. Burada. Bu çarşıdan da bir yere gitmemişim ben. Evet, mesleğimi seviyorum ben. Şimdi eskiden kereste bol boldu. Rahat alıyorduk. Şimdi kereste üç misli fazla oldu. Şimdi her müşteri çekilmeye başladı. Şimdi Türkiye'nin her tarafına veriyoruz. Şimdi dünyanın her tarafına veriyorum ben kürek, fırın küreği. Avrupa'ya veriyorum, Suudi Arabistan'a veriyorum, her tarafa veriyorum ben. Olduğu için Ali herkes geri çekiliyor. Al, al keresteler. Heh.
Kereste fiyatları yüksek.
Evet, tabii, tabii. Bu benim ustam, bu ben. Bu ise bütün marangoz arkadaşlarını çekmişim. Arkadaşlar var. Burada arkadaşlar. Bu zaten o çekmişim zaten. Bu da